Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde Samsung Galaxy A yirmi beş ekran değiştireceğim. Onarımda kullanacağım ekran O L E D tabanlı çıtalı ekrandır. İyi seyirler. Metal sert ve plastiğe zarar verebilecek bir materyal olduğu için arkadaşlar sökmeye çalıştığım materyali kendisinden e, yapı olarak, sertlik olarak hani daha yumuşak bir materyalle söküyorum, plastikle. Hani sertlik kanunu dediğimiz e, bilgiden faydalanarak işte plastik kapağı metalle yırtarak, çizerek vesaire değil, da kendisinden hatta daha yumuşak bir plastik materyalle zarar vermeden çıkartıyorum. Buradaki püf nokta bu. Zaten ekranımız kırık olduğu için spreyi de biraz rahat kullanıyorum ki bunlar O L E D tabanlı ekranlar oldukları için I P C'ler gibi yaprakların arasına işte ilaç kaçtı vesaire durumlar olmuyor.
Bundan sonra şöyle elinizle bile alabilirsiniz. Buraya kadar açtıktan sonra arkadaşlar bu kadar basit. Bakın temiz şekilde çıkarttık kapağı. Şimdi materyalleri de şurada toparlayalım. Şunu şuradan alacağız. Bunu buradan almamız lazım. Onu flexini buradan yoksa çıkartamayız. Şu kısma metal girecek o zaman arkadaşlar farkın, farkında olmadan buradaki anteni de yırtabilirim. Anten, anten çünkü gördüğünüz gibi flex bir malzeme. Yani onu da yırttığımız zaman yaptığımız işin bir esprisi kalmıyor. Bu videoda render'da mümkün mertebe arkadaşlar kırpma kesme yapmayacağım. Hani A'dan Z'ye şeklinde bir video olsun istiyorum. Vidaların tamamı aynı boyda oldukları için hepsini kutuya attım. Burada gene aynı şekilde kapağı alırken ki kullandığımız metodu kullanacağız ama biraz daha dikkat. Bunu buraya taktım. Ondan sonra arkadaşlar yani bir gitar penası yardımıyla şimdi şunu şuraya kaçırsak, burayı çizsek kozmetik olarak zarar veririz. Buna da dikkat ediyoruz.
Bunu buraya yerleştirdik yer açmak için. Penamızı araya taktık. Şuradan biraz dikkatli geçeceğiz. Burada on off switch var. Yan switchler var. Şuradan yukarıdan dönüyoruz. Buraya dikkat edin. Şurada çok ince bir alan var. Teşekkür ederim Recep amca. Arka kapağı da aldık. Bu kadar basit. Şimdi cihazımızı şöyle kapatalım. Evet. Ekranımız nerede? Burada. Şuraya arkadaşlar çok kısa da olsa ekran flexi oynamaması için, hatta bunu biraz daha kısaltmam gerekecek. Flexi orada tutacak kadar olsun yeter. Çift taraflı bant bırakıyorum.
Burada tabii dikkatten kaçan bir şey oldu. Ee, zaten bunun üzerinde bant olduğu için buraya bunu koymaya gerek yok. Orada diğer modellere göre hareket ettim ama soketi oraya koyduğumuz zaman arkadaşlar ona gerek kalmıyor. Şuradan titreşim motorumuzu alalım. Yine motorumuzun altına şuraya küçük bir çift taraflı bant koyabiliriz. Bunlar çok hassas malzemeler arkadaşlar. Multimetrenin diyot kademesinde ohmajına bakıyorum. Bunlar çıkartırken bozulabiliyorlar. İçlerindeki bobin çok ince olduğu için söktüğünüz zaman mutlaka test edin. Hani ben bozmam demeyin. Hepimiz bozuyoruz bu materyalleri.
Ben bu e, şase petleri de aktarıyorum arkadaşlar. Hani bir nevi topraklama gibi düşünün. Bunlardan elimde yoktu şu anda. Hiç takmamaktansa kırık ekrandakileri aktarmak iyidir arkadaşlar. Hani etik açıdan çıkan ekrandaki materyali aktarmak hiç aktarmamaktan etik olarak doğrudur. Burada bataryayı çıkartırken yine geniş ağız. Bu da gene bir spatula ağzı materyal, penset. Burada plate dediğimiz malzemeyi kullanacağım. Bunlar genelde almaya çalışırken destekli olmuyor. Ben gene bunu bildiğim yöntemi kullanacağım. Çatır çutur seslere bakmayın arkadaşlar. O ayrılan bantın çıkarttığı bir ses.
Bunu zaten kullanacak da bir şey değil. Hatta şunu da alalım artık. Bunu çekince uzuyorlar zaten. Ee, oraya ben yine çift taraflı bant kullanacağım. Batarya gibi materyallerden arkadaşlar videolarımda hep tekrar ediyorum. Böyle ucu çok sivri batacak şeyleri kesinlikle arkadaşlar uzak tutun. Çünkü bu lityum, lityum iyon bataryalar oksijenle tepkimeye girdikleri zaman yanıyorlar. Alev alıyorlar. Burada bıraktığımız bir şey kalmasın. Şu an bataryayı taktım ama vidaladıktan sonra hemen sökeceğim. Anakartı buraya sağlam aldık. Şu selfie kameranın orada da bant mant kalmasın da tamam. Şu an yaptığım işlem arkadaşlar basit. Level iki bir işlem ama Hani level bir, ikisi, üçü, beşi yok. Bunun temiz bir şekilde yapılması lazım. Şu petleri mesela takmamak bile hani hakkaniyet açısından, işin tekniği açısından her şeyi arkadaşlar yarım bırakıyor. Her şeyi yarım bırakıyor. Yani şu basit petleri bırakmamam kasanın işte topraklamasında diyelim. O şasinin dolaşımında her şeyi eksik bırakıyor. Soketimizi taktık, onu taktık. Burada kabloyu, anteni şu araya koyun, yoksa kasa oturmadı arkadaşlar. O tamam, o tamam, onları taktık. Ekranımız burada. Aktarmadığımız bir şey yok. Tamam. Eski ekranla işimiz bitti arkadaşlar. Yine şu kameraların ucunu şöyle biraz ilaçsız temiz pamuklu çöple üstünden bir geçmiş olalım. Bunun üzerine. Bir de bunlara dikkat edin, şuralara vida mida yapışmış olmasın. Mesela şunun üzerine örnek veriyorum. Şöyle bir vida yapışmış olsa takarken yani istenmeyen bir duruma sebep olur. Hani olmaz demeyin. Her zaman aksilik olacakmış gibi düşünerekten hareket edin arkadaşlar. Aksilikler çünkü oluyor. Evet. On off switch'imizi taktık. Flex'imizi taktık. Burada vidalarımız var. Hoppa, sim tepsimizi biz nereye çıkarttıydık? Ne oradaymış. Şöyle sim tepsisini de koyalım. Kasamız oturdu mu? Oturdu. Switch'ler güzel basıyor. Hadi bismillah. Evet. Işığı kapatıyorum ekran net görünsün diye.
Her tamirde gereksiz malzemeleri hemen tezgahımdan kaldırıyorum. Siz de temiz çalışın arkadaşlar. Masanızın, tezgahınızın böyle incik boncuk bir dünya materyalle kaplı olmasının size bir artısı yok. Temiz bir tezgahta aradığınız şey hemen tak gözünüzün önünde zaten. Vidalarla işimiz bitti. Şuraya dökelim. Cihazda paralı olduğu için arkadaşlar geri kalan teknik e, testleri, kamera vesaire müşterim geldiği zaman bakacağım. Kendisi benim ekran şifresini paylaşmadı. E, zaten devamında yapacağım şeyler vidaları tak, kapağı yapıştır, topla. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, videodan, çabamdan vesaire memnun kaldıysanız sizden ricam arkadaşlar, videoya hype desteği verirseniz daha kalabalık bir kitleye ulaşabiliyorum. Öyle bir imkan veriyor. Bu YouTube'un videolara yeni getirdiği bir özellik. Hype desteği vererekten videomu işte bu tür tamir videoları listesinde daha yukarılara çıkartabilirsiniz. Bana yardımcı olabilirsiniz. Tamirde, işte satışta, ticarette, tezgahta vesaire hani düsturum, felsefem çok konuş ama hani yalan konuşma. Böyle bir kırmızı çizgim var. Bu noktada ben de zaten videolarımda herhangi bir detayı, püf noktayı böyle atlayarak, işte bir şeyleri mış gibi yaparak ya da bir şeyleri böyle eksik, yarım yamalak bırakaraktan yapmıyorum. Neyse onu gösteriyorum videolarımda, çalışmalarımda. Yani sonuçta benim videolarıma ben bir sürü altyazı da ekliyorum. Ben bakıyorum, inanır mısınız, Faroe Adaları'nda mesela elli altmış kişi izlemiş. Faroe Adaları dediğiniz yerin nüfusu ne? Ama orada bile elli altmış kişi izlemiş. Baktığınız zaman kanal öyle büyük bir kanal değil gibi duruyor ama işte altyazılar vesaireler kullanaraktan hazırladığım videolarda arkadaşlar, yani dünyanın pek çok ülkesinden de arkadaşlarımız, insanlar Sorular da soruyorlar. Hani teşekkür edenler oluyor, eleştirenler oluyor. Hiç sıkıntı yok. Tabii ki eleştiriye de açım. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Söylediğim gibi hani kanala abone olursanız ki hele hele hype desteği verirseniz, yani realist olan bu benim için en önemlisi hype desteği ve videonun beğenilmesi. Çok memnun olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımda da çok sayıda tamir videosu var. Onlara da göz atmanızı tavsiye ederim. İşi bitirdikten sonra tezgahımı hemen topladım arkadaşlar. Temiz çalışmak her zaman iyidir.